Solid Edge'de var olan ölçüleri düzenlemek için önce yaptığınız unsurun üzerine gelip Edit yani objeyi düzenle penceresine girebilirsiniz. Doğrudan ölçüyü düzenlemek isterseniz dinamik düzenlemeyi de kullanabilirsiniz. Önce öğeyi düzenle veya edit komutunu görün. Gördüğünüz gibi eğer skeçlerinizde ölçüler varsa hepsini rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Ayrıca extrude mesafesini yani uzatma mesafesini düzelteceksiniz. İlgili extrude'ün bulunduğu ölçüyü yakalıyorsunuz. Burada 15 mm ve ölçü rakamının üzerine bir defa tıkladığınızda sizin karşınıza bu pencereyi açacak. Ve buraya doğrudan değeri yazıp burayı güncelleyebilirsiniz. İkinci adımda örneğin şuradaki çıkıntının çıkıntı 2 olan yani extrude 2'nin değerini değiştirebilirsiniz veya başka çıkıntıları da bu şekilde değiştirebilirsiniz. Burada dinamik edit'i göstermek istiyorum. Dinamik düzenlemeye tıkladığınızda gördüğünüz gibi yine bütün ölçüler karşınıza çıkacak ve bunu istediğiniz gibi değiştirebileceksiniz. Örneğin genişliği 3'müş. Ben bunu işte 4'e çıkartabilirim. Buna benzer değişiklikleri rahatlıkla dinamik düzenleme sekmesinde yapabileceksiniz. Yine örneğin az önceki 15 yerine 10 yaptığımız ölçüyü de dinamik düzenlemeye tıkladığınızda bakın burada 25'miş örneğin. Burayı direkt ölçüye tıklayıp kullanabilirim. Eğer doğrudan extrude seçeneğinin içerisindeki düzenleme ekranına gelirseniz burada artık düzenleme seçeneğine girdiğiniz için, yani ölçü düzenleme değil unsuru düzenleme seçeneğine girdiğiniz için unsurunuz değişecektir. Ne demek istiyorum? Çıkıntıyı seçtim, objeyi düzenle dedim. Bakın burada uzatma adımına gelirseniz doğrudan bu uzatma adımı şu 30'u görmezden gelecektir. Çünkü burada artık sisteme şunu söylüyoruz. Ben bu uzatmayı işte belli bir mesafede yeniden düzenleyeceğim. Belki burada simetrik uzatmaya açacaksınız. Belki bir yüzeyden başka bir yüzeye kadar, belki simetrik olmayan uzatmaya açacaksınız. Sistem şu anda Solid Edge size diyor ki hangi yöntemi kullanacaksan yeniden değerlendir. Doğal olarak ben buradan ESC'ye basarsam eski haline dönecek ve sadece ölçüyü değiştirmek istiyorsanız en kestirme, en kısa yol burada dinamik düzenleme seçeneği. Dinamik düzenlemeye gelin ve ilgili ölçüye, yani uzatma adımına kaç milimetre yazdıysanız o ölçüyü seçin ve yeni değerinizi yazın. Olay bitti. Benzer şekilde yeni bir plan atadım. Diyelim ki paralel plan. Bu düzleme paralel bir plan atacağım. Ne kadar? 65 milim uzaklıkta. Şu anda Komutu tam onaylamadım. Daha doğrusu tam bitirmediğim için ön izlemesini gösteriyor. Hali hazırda herhangi bir komuttan çıkarsam veya başka bir komuta girersem buradaki 65 değerini göremeyeceğim. Bu düzlemi düzenlemek istiyorsam, yani 65 yerine o ölçüyü değiştirmek istiyorsam ne yaparım? Hemen anında dinamik düzenlemeye tıklarım ve gelip 65 rakamına, yani buradaki ölçüyü değiştiririm. Ne kadar? 40 mm. Enter dedim. Gördüğünüz gibi direkt kaybolmadan ölçümü rahatlıkla değiştirdim. Eğer düzenlemeye seçerseniz plan düzenlemeye gideceği için doğrudan sizden yüzey ister ve mesafeyi, yeni mesafeyi ister. Dolayısıyla eski mesafeyi görememenizin nedeni budur. Çünkü siz unsuru düzenlemeye giriyorsunuz. Unsuru düzenlemede eski ile bağlantı yoktur. Ancak ESC derseniz eski halini korur. Yani iptal etmiş olursunuz düzenlemeyi ve eski haline gelir. Ölçü görmek istiyorsanız mutlaka dinamik düzenlemeye gireceksiniz böyle unsurlarda. Çünkü bu unsurlar temel düzenleme adımları sadece bir tanedir. Yani birinci adımda direkt yüzey seçersiniz. İkinci adımda değer girip enterlarsınız, unsur biter. Düzenleme seçeneğinde o yüzden ölçüleri görememeniz normal ama en kestirme yolu dinamik düzenleme yapmaktır.